Kocaeli gündeminden merhaba. Geçen yıl dikilen ve fideleri olgunlaşan kekiklerin ilk hasadına başlandı. Tıbbi Aromatik Bitkiler Projesi kapsamında otuz yedi hektar alana dikilen kekiklerden elde edilen yağlar ilaç, takviye, gıda ve kozmetik sektöründe kullanılacak. Karamürsel ve Kandıra ilçelerindeki mavi bayraklı plajlarda uygunluk incelemesi yapıldı. Su kalitesiyle birlikte güvenlik, temizlik, can kurtaran, engelli imkanları gibi birçok özellik denetlenerek yapılan incelemede Büyükşehir'in dokuz mavi bayraklı halk plajı bu yılda tam not aldı. Büyükşehir Belediyesi'nin sağlık turizmi için önemli bir yatırımı olan Başiskele Termal Tesis'te çalışmalar sürüyor. Termal tesis projesini inceleyen Başkan Büyükakın, bu tesis tamamlandığında Kocaeli'nin sağlık turizmine önemli bir katkı sağlayacak dedi. Başkan Büyükakın, Büyükşehir'in İzmit Yahya Kaptan Mahallesi'nde yenileme çalışması yaptığı Ferruh Duygu Spor Tesislerini inceledi. Büyükakın, gençliğimizin güvenle spor yapabileceği, ailelerin huzurla bekleyebileceği bölge mimarisine uygun yaşam alanları inşa ediyoruz dedi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin yeni aldığı seksen bir otobüsün yirmisi şehre ulaştı. İzmit şehirler arası otogarda tutulan yeni otobüsler yakın bir zamanda trafiğe çıkarak vatandaşlara daha konforlu ulaşım imkanı sunacak. Köseköy Koridoru Ali Kahya Stadyum bağlantı yolu çalışmaları kapsamında D yüz üzerindeki eski üst geçit yıkılarak yerine yeni üst geçit yapıldı. Asansörlü çelik yaya üst geçidi tamamlanarak vatandaşın hizmetine sunuldu. Haftaya görüşmek üzere.